Devam ediyoruz canlı yayına. 2018 yılından beri kayıp olan Perihan Hanım'ın, Perihan annenin kaybıyla devam ediyoruz. Gerçekten oğulları enteresan bir şekilde şüpheli konuşuyor. Karşı taraf zaten sürekli kaçıyor. Mustafa Getmez'in çocukları, Perihan Hanım'ın üvey çocukları. Şimdi bugün çok önemli bir tanık var. O da yine bütün okları Özgür'e çeviriyor. Yani Özgür'le ilgili şüpheleri arttıracak çok önemli bir iddia var. Birazdan o sürpriz konuk da gelecek. Özge de hazır Giresun Bulancak'ta. Dün neler konuştuğumuzu bir hatırlayalım. Hemen devam edelim. Bir dakika Osman, niye kaçıyorsun?
Bir saniye ayrılma ayrılma.
Kaçıyor bak. Özgür sana ne yaptı?
Evet. Silah zoruyla beni kaçırdı 2001 yılında. Babamın elinden telefonu alıp diyor ki ya diyor kayınpederim diyor sen diyor kaç bilezik istiyorsun kızına diyor. O kadar ne kadar istiyorsan o kadar yapacağım diyor. Senin sonun benim diyor bana. Bundan diyor dönüş yok diyor. Bu kadar diyor bitti diyor.
Özgür diye bir gerçekten abim yok. Yani şu olay sonuçlanana kadar nasıl diyeyim size? Öyle bir abim olduğu için gerçekten utandım.
Aynı Özgür 2014-2015 yıllarına bir ilkokulun önüne gitmiş. Orada çocukları kandırıp kaçırmaya çalışmış.
Para için yapmayacağı hiçbir şey olmaz. Tabii tabii Antalya'da zengin birine verecekti bunu. Hatta 10 bin lira bırakmış buraya.
Vay.
Bu da boşanma davası açtı. Ha ha.
Vay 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 vay.
Evet, bu böyle bir şey. Para için yapmayacağı bir şey olmaz bunun.
Gel çocukları al gel, ben seni burada zengin birini bulurum dedi.
Çocuklarını ve eşini bir arabanın içine kilitliyor Özgür Efendi. Sonra üzerine bir sıvı döküyor.
Çakmak yanmıyor. Polis memuru eline atlıyor.
Oo. Yani gerçekten iddialar, Perihan Hanım'ın oğlu Özgür'le ilgili iddialar havada uçuşuyor yani. Korkunç. Bütün şüpheler de Özgür üzerine yoğunlaşmış gibi duruyor. Ama öte yandan Perihan Getmez'in üvey çocukları Tuncay, Saniye ile ilgili de hala şüpheler devam ediyor. Ya peki Özcan, Özgür dün aradı mı seni?
Özgür.
Evet. Bu kadar iddiadan sonra. Bak Sevda da canlı yayında. Sevda'yı da bir görelim.
Didem Hanım beni Özgür kesinlikle aramadı.
Ya çünkü dün Sevda'yı kaçırdığınız silah zoruyla Sevda bize neler anlattı neler. Neler anlattı neler. Sonra arkasından diğer ihbar sahipleri de aradılar.
Yok Didem Hanım.
Bir ilkokulun önünde 3 kız çocuğunu işte para verip işte kaçırmaya kalkıyor.
Didem Hanım.
Yani bugün hele duyacaklarınıza inanamayacaksınız yani.
Şöyle söyleyeyim ben size. Telefonum da burada. Özkan'ınki de kendinde. Özkan'ın kullandığı telefon da hattı da benim.
Özkan nasıl ya?
Özge
Özkan Özgür'den çok korkuyor.
yok. Şu anda Korkudan değil Didem Hanım. Şu anda sessiz sakin, ben onun daha sonra size açıklamasını yapacağım.
Tamam. Bu arada Sevda, senin yüzünü göremiyorum. Yüzünü aslında diğer tarafa, ışığa doğru dönersen çok karanlık yüzün. Sevda'nın bir ışığını bir ayarlayın bana, öyle verin lütfen. Sevda'cığım seni bir görmek istiyorum. Göremiyorum. Çok karanlık. Onu bir ayarlasın arkadaşlarım. Çünkü dün çünkü Sevda artık ya Perihan sizin de akrabanız yani, babası Özge'nin annesiyle evli. Dolayısıyla artık ben konuşacağım ve Özgür'ün nasıl bir insan olduğunu, potansiyel annesini öldürmüş olma ihtimali olabilir. Bana bunları yapan annesine neler yapmaz diye yayına bağlandı ve inanılmaz şeyler anlattı yani.
Didem Hanım, Özge de bilir, bütün kardeşlerim bilir. Özgür beni kesinlikle aramaz. Aradığı zaman da mesela gece gündüz kardeşlerim arar. İşte ne var ne yok gibisinden. Ben de sürekli kızarım onlara.
Evet.
Genellikle Özkan arar. Hani nasıl diyeyim? Gecenin saat, ya sen kendi karını ara. Bizi nereye rahatsız ediyorsun? Bir şey oldu diye sürekli böyle hani
Sürekli seni arıyor ya da Özkan'ı arıyor ama bu dün Özkan'ı arıyor.
yo Özkan'ı arıyor genelde. Ne dün bakın Didem Hanım. Bir iki
O gün çünkü anneniz kaybolduğunda orada o evde bir gün öncesi bir gün sonrasında Özkan ve Özgür oradalar.
evet.
İkisi oradalar.
Yani şöyle söyleyeyim Didem Hanım, gerçekten yani bütün kalbimle söylüyorum. Kardeşim orada Özge, ona sorabilirsiniz. Ben gerçekten de telefonları da oraya getirdim.
Aramadı yani seni.
Kesinlikle sadece enişteme sorabilirsiniz. Burada eniştem gitmeden önce gece Özkan'ı aramıştı, tehdit etmişti. Ondan sonra beni kesinlikle aramadı. Beni şöyle aradı. Ben hani demiştim ya size iş dolayısıyla.
Tamam tamam.
Sadece gelip gitmemi buraya öğrenmek için o aradı.
O zaman aradı.
O zaman aradı. O da Özkan'dan almış numaramı.
Peki. Tamam Özcan bekle. Sevda da birazdan yayında olacak.
Tamam.
Şimdi bizim elimizde Özgür'le ilgili çok çarpıcı fotoğraflar var. Gerçekten şoke olacağınız fotoğraflar var. O fotoğrafları şimdi birazdan konuğumuz geldikten sonra ekranda konuşmak istiyorum. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyabilir misiniz Pınar'cığım? Özgür'ün o fotoğraflarını Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede siz bakarken bir yandan da yayını izliyorsunuz biliyorum. Hiç kaçırmıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Çünkü duyacaklarınıza hazır mısınız? Bilmiyorum ama. Ya ben şunu anlamadım Özge. Şimdi sen anneni seviyorsun, ben onu anladım. Hatta senin de annen, gerçek annen, biyolojik annen kuma olarak gitmiş Perihan annenin üzerine. Ama sen de çok emeği olduğu için sen dolayısıyla sen ve kocan Kumral'la ikiniz beraber katil kimse, çünkü öldürülmüş olma ihtimalini güçlü olarak görüyorsunuz ve gerçekler ortaya çıksın diye de bir mücadele veriyorsunuz.
Evet.
Eyvallah, bunu anladım ama gözünü seveyim, Özgür nasıl bir adamdır diye sorduğumda sen eşinle bir ara Kumral'la aranız bozulmuş. Ondan sonra aranız bozuk, aranızı yapmaya çalışacağını Özgür gel ben seni Antalya'ya zengin bir adama vereyim, sana para, senden para kazanayım demiş. Sen bunu bize ekranda söylemiyorsun canım benim ya. Neden?
Ya Didem Hanım o muhabbet arasında söyledi. Hani ben ciddiye almadım öyle bir şey yani söylentisini.
Ne muhabbeti? Kumral ciddiye almadın mı sen? Vallahi Kumral ciddiye almış yani.
E almadım.
Ya neyi ciddiye
Kalkıp gittim mi yanına?
Didem Hanım.
almıyor ya?
Bir dakika dur dur Özcan, ben onlarla konuşuyorum.
Bak Didem Hanım.
Tamam.
Nasıl ciddiye almıyorsun? Sonuçta siz karı kocasınız, boşanma.
Didem Hanım.
Söyle, söyle Kumral.
Bak şimdi ben sana bunu kısaca anlatayım bunların nasıl bir şey olduğunu. Şimdi bunların örf ve adetleri Türk milletin o tip örf adetlere gidiyor.
Allah Allah. Bir şey söyleyeyim mi? Başka millet insan değil.
Bu
Anladın mı? Her yerde insan değil. Amerika'da da bunu yapmaz. Avrupalı da yapmaz. Ya Özgür Bey.
şahsı.
Ya bunu Allah aşkına ya.
Şimdi mevzu şu.
Neyse evet.
Bu annesinin biri konusunda diyorum ha.
Ya onu nasıl
İkincisini ben 10 yıldır bununla beraberim. 10 yıldır buna yanaşamıyordu. Sadece benden habersiz bir şeyler çeviriyor burada. Gelip gidiyordu arada bir. Anlatabildim mi? Başka hiçbir şeyi yok bunun. Bu sadece bunun haberi var, var, var. Başka yok.
Anladım. Yani annesi Özge'yi alayım. Şunu söyledi. Ona basıldı mı bilmiyorum. Şimdi yani Özgür para kaynağı olarak annesini ve ablasını para kaynağı olarak görüyordu. Ve bunları para kaynağı olarak da kullanıyordu. Şimdi senin Kumral'dan önceki sana yaptıklarını burada açıklamayacağım. Onu şu anda konuşmaya gerek yok. Ama şimdi Kumral açıkladığı için seni para karşılığı boşanma aşaması Allah düzelmişsiniz. Çocuklarınız da var yani. Arayı düzeltmişsiniz. Ama o sırada Özgür giriyor ve seni para karşılığı evlendirmeye çalışıyor. Dolayısıyla yani hala Özgür'ün şüpheleri var ama bir şey yapmış olabileceğini düşünmüyorsunuz ama Sevda düşünüyor.
Yok, daha düzeltemedik.
Yani potansiyeli var ama yani Perihan annenin başına ne geldiğini biliyor. Fakat söylemiyor diye düşünüyorlar. Özge de, Kumral da, Özcan da, Özkan da öyle. Sevda'yı bir görebilir miyim? Hazır mı Sevda? Sevdacığım.
Sevda Hanım, evet.
Sesinizi fazla alamıyorum.
Didem Hanım ben şimdi
Bir dakika, bir dakika ben Sevda ile konuşuyorum. Sevda yine beni duymakta zorlandığını söylüyor. Dünkü aynı sıkıntıyı tekrar yaşıyor. Duyuyor musun Sevda beni?
Çok alamıyorum sesinizi.
Tamam. Ben bir yüksek sesle konuşayım, bu sorunun yanıtını alayım. Sonra arkadaşlarım inşallah halledecekler o işi. İnşallah. Şimdi